Herkese Perşembe sabahından günaydınlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. Sadece fazlasıyla yorgunum. Zeyd Mirza sabah 5'te uyandı ve 6.30-7'ye doğru uyudu ve hiç durmadı. O yüzden de bayağı uykusuzum. Sonra işte 7'ye doğru uyuduktan sonra ben de biraz kestireyim, 8.30-9 gibi uyanırım dedim. Ve saat şu an 9.30, benim 12'de misafirim gelecek kahvaltıya. Hemen mutfağa geçtim. Bulaşık makinemi boşalttım arkadaşlar. Ve şimdi hemen bir yerden başlamak istiyorum. Bu arada tabakları falan götürdüm, çatalları. Onları önce koydum masaya. Şimdi hep birlikte peynir tabağını hazırlayalım. Sizleri de yanımda artık ne kadar alabilirsem o kadar almaya çalışacağım. Çünkü biraz acelem var. Daha hazırlamam gereken çok şey var. Bu arada kahvaltıya da görümcem, eşi ve oğlu geliyorlar. Böyle hani fazla kalabalık değiliz ama yine her şeyden biraz biraz hazırlamak istiyorum. Şimdi sizlere kamerayı çevireyim, birlikte bakalım. İlk başta şeyden başlamak istiyorum. Peynir salam tabağından böyle karışık buraya yapacağım. Üzüm falan da almıştım. Burada da pastırma kestirdim dün. Aynen. O zaman biz hemen başlayalım arkadaşlar. Sizleri de hızlı çekime alayım. Hadi bakalım.
Arkadaşlar peynir tabağın son durumu böyle. Hızlı hızlı hazırladım gerçekten. Şöyle biraz da ceviz dökeyim diyorum. Peynirlerin üstüne şöyle birazcık ceviz indireyim.
Şimdi de diğer şeye geçeceğim. Peynir tabağımız böyle. Bu arada şu peynirden de vardı da fazla olur dedim. O yüzden koymadım arkadaşlar. Şimdi sırada kaygana tarifi var arkadaşlar. Ben bunun adını kaygana olduğunu bilmiyordum. Şöyle şimdi size malzemeleri hemen göstereyim. Başlamam lazım. Bir bardak un kullanacağım. Bir bardak süt, 4 yumurta, tuz, biraz yeşil soğan, aynen yeşil soğan ekleyeceğim ve dereotu. Maydanoz maalesef evde yok. Malzemeleri karıştıracağım. Sonra tavada sıvı yağ eritip hani aynı palançinkin gibi yapacağım. Yani krep gibi yapacağım. Sebzeli krep düşünün arkadaşlar. Öyle bir şey olacak. Bakalım. Hadi başlayalım o zaman. Ben şu an buraya bir bardak un, bir bardak süt, bir de bir tatlı kaşığı tuz koydum. Tuzunu siz kendiniz ayarlayın bence arkadaşlar. Şimdi biraz karıştırıp yumurtaları ekleyeceğim. Bu arada Kadir de Zeki Mirza'nın karnını doyuruyor içeride. O çünkü bekleyemez, bayağı acıkmış. Ay nasıl kırdım. Hızlı hızlı yapacağım diye neyse. Yiyor mu?
Ya. Böyle bitirdi.
İyi, yazık acıkmış. Mama içmemişti ya sabah. Şu elimi de yıkayayım ya. Neyse bir sakin olmam lazım.
Mirza bitti.
Çünkü yabancı gelmiyor zaten. Bitirdi mi?
Ya.
Dayısı su da götür, su içsin. Şimdi içi yanmıştır onun.
Şişesi var mı?
Şişesi ha bak orada duruyor.
Dur taze su.
4 tane yumurta. Dur açayım sana su.
Şu. Mini.
Güzelce ne karıştırıyoruz. Evet, karıştırdım. Şimdi şöyle birazcık yeşil soğan yıkadım ve minnak minnak kesiyorum arkadaşlar. Şöyle. Fazla da koymayacağım sanırım yeşil soğan. Ama dereotunu çok koyabilirim çünkü dereotu gerçekten çok yakışıyor bence. Dün dediğim gibi maydanoz da alacaktım, yoktu. Ama sorun değil. Benim <laughs> zaten maydanozla pek bir aram yok açıkçası. O yüzden pek almıyorum. Şimdi şunları böyle minnak minnak keseyim. Hamuruma karıştıracağım. Bu arada yumurtaları da koydum. Haşlanıyor. Çayın altını henüz açmadım. Onu da şimdi açarım. Şöyle doğradık ve ekliyoruz.
Bir de şey yapacağım şimdi. Dereotu. Bu da <laughs> garibim. Boynu bükükler gibi. Bir yıkamam lazım. Zaten kendine hali yok. İyice ölecek bunlar şimdi ya. Gerçekten. Şimdi şöyle doğrayacağım. Hı. Şunu da katayım. Bir bakayım ne kadar oldu. Bu aslında yeter aynen. Bu kadar malzeme yeter arkadaşlar. Bakın şöyle bir kıvam aldı. Şimdi bunu güzelce tavada krep gibi kızartacağız. Hadi bakalım. Şöyle krep tavasını kullandım. Umarım beceririm arkadaşlar. Bayağıdır yapmıyorum çünkü. Nereden aklıma geldiyse yapayım dedim şöyle. Ay çevirmeyi tırsıyorum açıkçası. Kadir bir gelsene. Şunu tut bir hemen.
Oh my god, pişmemiş.
Yo daha pişmemiş. Altı kısık. Açayım biraz dur.
Ha, oradaymış. Bizim fırın sandım da fırın çekiyordu.
Yok yok.
Bu ne ki?
Acaba iyi olur mu bilmiyorum. Bu kaygana gibi bir şey.
Ha, omlet.
Ya Palatschinken nur mit Gemüse.
Omlet style.
Hani süs değil, tuzlu bir şey.
Ach so.
Aynen.
O yumurtalar da maşallah. Bütün paket.
Yumurta salatası yapacağım.
Ach so.
Aynen.
Patatesli mi patatessiz mi?
Patatessiz yapacağım. Çünkü et falan, pommes falan kızartacağım ya. Çok fazla olur.
Aha, iyiymiş.
Aynen. Evet, ilk kaygana pişti. Şöyle tahtaya koyacağım için ortadan böldüm ve şimdi diğeri pişiyor arkadaşlar. Sizlere de göstereyim dedim. Evet, şu an son iki krep kaldı. Onlar da pişsin. Üstüne koyayım ve içeri götüreceğim. Arkadaşlar görümcemler yoldaymış. Ben de şu an son şeyleri yapıyorum. Şöyle menemeni tabağa aktaracağım. Sucuklu menemen yaptım yumurtasız. Burada da patates kızartıyorum. Şöyle. Bunlara koyayım dedim. Zeyd de iyice huysuzlaştı. Gerçekten bebekle hazırlık <laughs> zor oluyor. Ama Allah'tan erkek kardeşim var. O bana bayağı yardım etti. Bunları da kızartayım. Çay bardaklarını hazırlayayım. Ondan sonra zaten size masayı da gösteririm. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, sofram hazır. Sadece portakal suyu getireceğim ve çay getireceğim. Şöyle size göstereyim. Şurada biraz menemen yaptım. Şöyle tabağa koydum çünkü çok fazla israf olmasın dedim. Çünkü hep genelde kalıyor her şeyden. Şöyle menemen sucuklu, işte reçel, zeytin, salatalık. Sonra burada sosis ve biber kızarttım.
Sonra şu kayganaları gördünüz zaten. Şurada pomesleri şöyle porsiyonluk koydum. Burada da şey tabağımız, peynir tabağımız. Şöyle burada da var. Yumurta salatası ve şöyle ekmek kızarttım. Bilmiyorum, gözüme biraz az mı geldi? Kadir yeter diyor. Aslında ben kroket ve hamburger de kızartacaktım. Sence kızartayım mı?
Yo vallahi yeter.
Emin misin?
Bence çok eşya var.
Ama galiba bilmiyorum ya, kızartsam mıydım?
Bence yeter.
Şimdi 1, 2 kaç kişiyiz?
Abi televizyon istiyor.
4, 5 kişiyiz. 6 tabak, bir tane de küçük çocuk var işte, Aras.
Abla Rümeysa abla da.
Böyle.
Ya abla gile geldim bak.
Arkadaşlar, sizce nasıl olmuş kahvaltı hazırlığım?
Ha? Bibi.
Arkadaşlar görümcelerim, ay görümcemler yani daha doğrusu gittiler. Kahvaltımızı falan yaptık. Ben masayı falan toparlamıştım zaten. Görümcem Zeyd Mirza'nın doğum gününe gelememişti maalesef. Çünkü hastaydı. O yüzden hediyesini şimdi getirdi. Bakın size hemen göstereyim. Bundan zaten istiyordum Zeyd Mirza için. Çok tatlı gerçekten. Bu Scoot and Ride yani hem böyle oturuyor. Yani Zeyd Mirza kirletti bu arada, bunu silmem lazım. Üstüne oturuyorsun, hani kendi ayaklarıyla ilerliyor. Ve biraz büyüyünce de bu böyle kalkıyor, normal bir scooter oluyor. Şu an nasıl oluyordu tam bilmiyorum ama bir yerden kalkıyor bu arkadaşlar. Şu an bir yerle biraz zor oluyor. Ama çok tatlı, çok minnoş bir şey. Sizlere de göstermek istedim. Zeyd Mirza'yı oturtturduk. Tabii daha yapamıyor yani süremiyor ama göstermemiz lazım. Yani çocuk kendiliğinden yapacak değil. Önce öğretmemiz lazım. Ondan sonra inşallah sürer. Ama rengi falan, boyu çok şeker. Aşırı beğendim. Evet arkadaşlar, ben hemen hızlıca üzerimi değiştirdim. Şimdi dışarı çıkacağız. Akif maalesef gelemiyor çünkü hasta. Akif öne gelmen lazım. Kino Modus man erkennt dich nicht. Ha, bak şöyle.
Ha, öyle mi oluyor? Merhaba.
<laughs> Aynen. Böyle maalesef hasta.
Hastayım hastayım.
O yüzden bizimle gelmiyor. Biz de nereye gidiyoruz arkadaşlar?
Nereye gidiyorsunuz?
Hani Zeyd sen biliyorsun zaten. <laughs> Ben de sana anlatıyorum.
Ha, fotoğraf yerine gidiyorsunuz.
Bir yaş çekim yapmıştık arkadaşlar ve onlar bize sürpriz olarak albüm yaptırmış. Normalde ben sadece yeni doğan çekimini albüm yaptırmıştım.
Oha, nasıl güzel çekiyor lan.
Ve onu hani aklımda yoktu yaptırmak ama bize hediye yaptırmışlar ve çok mutlu oldum. Şimdi gidip onu alacağız fotoğrafçıdan. Fotoğraf linkinde zaten o sayfa. Gerçekten çok memnun kaldık zaten. İşçiliğiyle. Nasıl deniliyordu?
Emeği diyelim. Emeği falan güzeldi yani. Çok güzeldi.
Evet, neyse memnun kalmıştık. Sizlere de söyleyeyim. Şöyle görüyorsunuz.
Ben de geldim.
<laughs> Akif'in pantolonu da yakıyor.
Ev hali.
Çoraplarım uymuyor ama spor ayakkabısı giyeceğim çünkü arabayı kullanacağım. O yüzden terlik giymiyorum.
Bu arada bir şey değil mi?
Bu arada yağmur yağacak birazdan.
Şuna bak şuna, şuna bak.
Akif zayıflamışsın. Birazdan yağmur yağacak.
He ya.
O yüzden böyle giydim bakalım. Neyse biz evden çıkalım. Tekrar açacağım canlar.
Araba.
Evet çıktık arkadaşlar. Oluşumu da göstereyim. Bu arada Zeyd de yeni uykudan uyandı sayılır. Şortu vardı. Bu arada üstüne su döktü. Şortu vardı. Ben de elime bu tayt geldi. Bunu giydirdim. Çünkü galiba yağmur yağacak. Anneciğim niye üstüne döktün? Kadir de burada. Akif dedi <laughs> çöpe attı geldi.
Çöpçü mülayim. Çöpleri artık geldik arkadaşlar.
Dediğim gibi Akif de maalesef gelemiyor, hasta. O yüzden biz gidelim bir albümü alalım. Ondan sonra bakarız ne yapacağımıza.
Aynen.
Değil mi?
Öyle yapalım.
Hadi gidelim. Evet arkadaşlar ben şimdi geldim fotoğraf stüdyosuna. Sizlere bahsettim zaten. Fotoğraf Kinda'ya tekrardan geldim. Linkini aşağıda bulabilirsiniz ve şuna bakar mısınız ya? Zeyd Mirza'nın resmini de asmışlar. O kadar tatlı ki. Ay burada daha tontiş tontiş biraz zayıfladı. <laughs> Hastaydı falan. Evet saçları bayağı uzadı. Burada daha çok kısa. Çok güzel olmuş. Bir de şurada var. Ve şimdi asıl bombayı size göstereceğim. Hazır mısınız? Görünce gerçekten şok oldum ya. Bakın durun. Bizim resmimizi de buraya asmışlar. O kadar güzel olmuş ki gerçekten bayıldım zaten bu fotoğrafa. Ve bu yetmezmiş gibi bize de aynısından hediye olarak şöyle paketlemişler. Eve gidince hemen sizinle birlikte açacağım zaten. Çok güzel olmuş. Vallahi tekrardan çok teşekkür ederiz. Çok iyi. Bir de şurada da fotoğraf albümü var. Bu da aşırı güzel ama evde detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Ya şunun tipine bakın. Allah'ım çıldıracağım ya. Çok güzel olmuş. Evet biz şimdi kafeye geldik. Arabayı park ettik. Şöyle Kadir de hemen geliyor değil mi? Oğluşumun yemeğini getirmiştim. Biz de şimdi kendimize bir şeyler söyleyeceğiz. Ben tatlı yerim büyük ihtimalle. Değil mi Zeyt? Bakalım Kadir ne yiyecek. Alo.
Ben buradayım.
Zeyt bak. Zeyt'e makarna haşladım bu arada.
Afiyet olsun. Ben de arkadaşlar bir şeyler içmeye geldik. Ben yemek sipariş ettim.
<laughs> Ye ye.
<laughs> Burger menü aldım.
Hamburger aldım bu arada.
Aynen.
Ben künefe aldım da kesin bitiremeyeceğim künefe.
Niye? Yeriz ya ayıpsız.
Evet, sen varsın doğru.
En son problemimiz yemeğin bitmemesi.
<laughs> Aynen sen varsın, sıkıntı yok.
Aynen. Ben varken hiç sıkıntı edilmez yani.
Aynen. Zeyde de yoğurtlu makarna. Değil mi bir tane?
O, benden de belki pommes yer istersen ya.
Evet senden de ye. Kesin yer çünkü patates en sevdiği.
Sana biraz bonfile. Patates mi seversin?
<laughs> Aferin sana.
Mirza'nın altın künyesi yok mu?
Hı?
Yok.
Var da onu şey yapmam lazım, büyütmem lazım. Dar geliyor.
Asıl.
Künyesini.
Hep unutuyorum, kuyumcuya gitmem lazım.
Künefe geldi. Böyle gözüküyor. Bakalım tadına. Şöyle bir de içecek söyledim. Hep Zeyd Mirza batırdı buraları. <laughs> Ya anneli bebek böyle oluyor.
Hah.
Ya bebekli. Bu da Kadir'in. Mahlzeit.
Hadi afiyet olsun.
Evet canlar, biz tekrardan eve geldik. Ve sizlere şimdi şu paketi göstereceğim. Birlikte açacağız.
Oo, içinde neler var neler arkadaş.
Akif de merak ediyorum tepkisi ne olacak?
Akif enişte zaten
Zeytin de merak ediyorum.
Ben gördüm.
normalde paket görünce dayanamaz Akif enişte.
Aynen.
Tam.
Aber bist ja krank!
Açıyorum, hazır mısınız?
Aynen. Açalım, hazırız. Oo, heyecan dorukta.
Çok güzel.
Deden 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 deden.
Dön
Oo.
Güm güm.
Aha bıçak kesmiyor. Deden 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 deden.
<laughs> Güm güm güm.
Abi de para koparma peşinde, ben sana söyleyeyim.
<laughs>
Güm güm güm.
Deren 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 deren.
Bak bak.
Oo.
Oo, şimdiden kokusu geldi, güzel bence.
Çok güzelmiş lan. Güzel güzel.
Mirza da oradan geldi.
Hey! Benim oğlum açsın ya. Benim oğlum açsın ya.
Sen bunları gösterdin mi Rümeysa videoda?
Dur annesi, annesi.
Onları da gösterelim.
Annesi benim oğlum açsın.
Çok tatlı maşallah. Ya şimdi Mirza nasıl da pasta yiyor.
Benim oğlum açsın. Aç, aç oğlum, aç.
O fotoğraf albümü. Ay ben bunu açamıyorum, açmıyorum.
Aç oğlum. Hadi yırt. Evet. Evet.
Ha bu arada
Benim Zeyd'im.
burada çekildiler fotoğrafı. Fotoğrafını.
Evet. Aa. Zeyd'im şimdi ciddi bu. Neyse bir şey açamadım.
Oo tabloda.
Açamadım, burayı da açamadım.
Peki bunu yırtsak olur mu?
Olur tabii.
Siz bunu nereye asmayı düşünüyorsun?
Ben yırtmıyorum o zaman. Bakacağız. Yani çocuğa bir kere düşmez.
Ya çocuğu.
Hani yatak odasına da iyi demiş. Hani
<laughs>
He.
hatıra sonuç.
Aynen.
Valla helal olsun.
Oo. Akif eniştem güç kuvvet var ne varsa onu yüklüyor artık.
Oo. Kalmadı ki.
Akif eniştem de hasta ya.
Ve wow.
Oo.
Wow. Oğlum bak.
Wow, maşallah vallahi çok güzel ya.
İyi gözüküyor mu?
Wow.
Ama ışıktan pek iyi görünmüyor da böyle yukarıdan çık.
Ay çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Çok şeker
Akif. Hadi
Kalite
olmuş valla.
gel yanında duralım, şöyle poz verelim.
de kalite yani.
Ve bak ne diyeceğim, bir resimdeki halimize bir de şimdiki halimize.
Insta vs Real Life arkadaşlar.
Ay çok güzel ya.
Çekiyor musun?
Buradan tekrardan çok teşekkür ederim.
Seyit ya, Seyit çiçekçimişsin maşallah ya.
Mirza da oradan bakıyor kendine.
Vallahi
Kırma oğlum,
Aman aman Mirza.
güzel.
kırma. Kırma, tamam mı?
Ama güzel vallahi çok güzel yapmışlar.
Anneciğim o sensin.
Evet, al.
Bir de düşünmüşler, beyaz dedi ki sizin evinize uygun olsun istedik.
Çok güzel.
Onlar da kendine stüdyoya siyahını bastırmış.
Oo.
Bu resim stüdyoda asılı aynı bu boyda.
Hmm. Valla. Oha.
Vallahi.
Akif enişte ceketini de yakışmış ha.
Voll
Allah Allah.
Vallahi.
schön. Vallahi bayıldım ya.
Danke.
<laughs> Mirza da çıkmaz.
Ya Seyit'im ya.
Şey ya.
<laughs>
Sen ne
Yavaş.
Yavaş Mimi.
diyeceksin?
Bu da zaten albümüm. Bunu <laughs> bak annem, bu sensin. Bunu kısa bir gösterdim.
Evet, çok şeker.
Bak açmaya çalışıyor.
<coughs>
Anneciğim bak böyle. Böyle. Ha öyle mi açacaksın?
Ama ne diyeceğim? Ellerimiz baksana koymuşsun buraya. Hani çocuk hamile gibi.
<laughs> Ne alaka?
Böyle şey hamile bir şey lan.
Ay maşallah Akif.
Yerim ya. Nasıl heyecanlı. Yavaş oğlum, acele etme.
Burada tontiş tontiş.
Yavaş yavaş. Nereye döneceğini şaşırdı.
Arkadaşlar bu arada sayfanın linkini bırakacağım. Gerçekten kalpten bir tavsiye. Gerçekten arkadaşlar. Yani daha da güzeli olamazdı.
Vallahi muhteşem yapmışlar.
Şöyle bak, kaliteye gel kaliteye.
Ma gerçekten güzel olmuş ha. Ben çok hoşuma gitti.
Aynen. Değil mi oğlum?
Ama dur oğlum, yavaş yavaş baba düşeceksin. Yavaş babiş.
Arkadaşlar şu an gözlerimden uyku aktığını anlayabiliyor musunuz? Bence anlayabiliyorsunuz. Ne yaptım? En son işte size hediyelerimizi gösterdik. Ondan sonracığıma Zeyt Mirza ile işte biraz ilgilendik. Uyku saati geldi. Pijamasını giydi. Uyumaya gitti. Ben de ondan sonra sabah makineyi çalıştırmıştım. Onu boşalttım. Yani bulaşık makinesini. Üstüne bir de çamaşırım vardı. Onları katladım ve bir makine daha çalıştırdım. Şu an yıkanıyor ama kurutma ayarını açacağım. Yani yarına kaldırıyor olurum onları artık. Çünkü 4 saat kurutuyor. Ve ben de zaten çok çok yorgunum. Bugün de kısa bir bahsettim sanırım. Zeyt Mirza bugün 5'te uyandı. Normalde pek yaptığı bir şey değil yani. Ara sıra oluyor da genelde nadir oluyor. İşte uyandı, uyumadı. O yüzden de ben de doğru düzgün yatamadım aslında. Dün gece de geç uyumuştuk çünkü Netflix'ten dizi izledik. Yok dizi değil, film.
He.
Adı da arkadaşlar Babamın Kemanı. Onu mutlaka izleyin.
Aa doğru, film izlemiştik değil mi onu da?
Aynen, unuttun mu?
Vallahi unuttum.
<laughs> Daha dün izlediğimiz filmi unutuyor.
Ben de diyorum şimdi ne filmi?
<laughs> Babamın Kemanını izledik ve oradaki küçük kız çok tatlı. Mutlaka bakın, böyle turuncu bir saçları var. Çok minnoştu yani. Sonra bu arada Kadir geldiğinden beri sürekli abur cubur yiyorum 2 gündür. Vallahi ağzım durmuyor. Bende işte böyle bir huy var. Yanımda birisi yiyince benim de yiyesim <laughs> geliyor. Siz yokken nadir besleniyorum yani öyle. Bu şekilde ben de şimdi bir duşa gireceğim arkadaşlar. Bir kendime gelmem lazım. Sonra biraz oturup oturup uyurum. Yani planım bu. Umarım çok geç uyumam. Burada da artık videoyu kapatayım diyorum. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Kendinize çok iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Bay bay.